Selam başlayalım. Evet, buradan devam ediyor. Aa, TV Man geldi. Unut onları, onlar işe yaramaz mı? İki tane TV Man geldi. Bu işe yaramaz çöp hakkında endişelenmeyi bırakın. Geri çekil yem diyor. Örnekler daha önemli diyor. Hayda. Ama bak bu TV'ler çok agresif hakikaten. Haydi garip bir şey diyor. Oradalarmış. Ne yapıyor oğlum, adam atıyor bildiğin. Hadi. Oha. Hayda. Buldular. Nereye gidiyorlar acaba? Aa, bir tane daha geldi adam. Oyda. Lan yeşil bir şey yardım etti ona. Bak yeşil bir tane bir adam var. Şimdi onu göreceğiz büyük ihtimalle. Lan. Yok oldu, hayır. Aga be. Oh. Köprü möprü yok ediyorlar. Aa, ne oluyor ya, herkes gitmiş. <laughs> Kim geliyor lan? Ayda. Kim lan? Kaçıyoruz biz. Haber açalım, bunlar çıkıyor.
Sen ne konuşuyorsun ki? Sen ne
Evet, aa bu kim be? Asker mi bu? Oh, gitti. Aa, işte bu.
Bir de böyle yapıyor. Lan. Ayda. Abi bu çok güçlü ama bu fazla güçlü.
Ne yapacağım namaz kıldın mı?
Adamı da çekiyor.
Sabah mı yapacaksın? Kaldırdı beni.
Evet. Hayda. Spoilerla başka bir şey yok. Abi bütün hepsini kopardı ya. Lan. Kayak bitti mi? Hayır, aga be. Bize yardım et diyorlar. Bu muymuş da form spreyini yapan kadın? Hayda. Hadi öyle bu çok güçlü olacak. Hemen skibidi skibidi başlayacağım sizin skibidinize. E gidiyor. Kritik demeyi çaldı. Hayda. Ay bak bu bölümler niye böyle ultra mega bölümler değil ya. Ben öyle bölümler istiyorum. Neyse artık bu kadardı. Böyle çekmemin nedeni de hala tatilde olduğumuz cumartesiden sonra Türkçe dublajı gelebilir. Görüşmek üzere. Bay bay.